Evet, bugünkü konumuz cebirsel ifadeler. Örneğimizi çizelim. beş x artı üç artı eksi sekiz x eksi beş artı dokuz x artı dokuz olsun. Ya da evet dokuz olsun. Parantez kapatalım. Bu, bu cebirsel ifadenin en eş, en sade değerini bulmamız için x'lerin bir yanına toplamamız gerekiyor. dokuz x artı beş x eksi sekiz x artı rakamları ise ya da rakamları daha doğrusu doğal sayılar diyelim. Bir başka yere toplamamız gerekiyor. üç eksi beş artı bunların en eş sade değerini bulacağız. dokuz x artı beş x eşittir on dört x eksi sekiz x de çıktığında altı x. üç eksi beş eksi iki eksi iki artı dokuz eşittir artı yedi. Yani işlemimizin en eş sade değeri altı x artı yedidir. Başka bir örnek verecek olursak on y artı beş x eksi üç artı beş y eksi beş y olsun. Eksi beş y artı eksi on x artı altı olsun. En eş sade değeri ise on y y eksi beş y artı bakalım bu eksiymiş. beş x eksi on x artı Eksi üç artı altı dört. Yani cevabına bakarsak beş y artı eksi beş x artı üçe eşittir. Bugünkü dersimiz burada bitmiştir.